Kapatabilirsiniz öğretmenim.
Altıncı sınıflarla kazanım soruları çözüyoruz arkadaşlar. Ondalık kesirlere devam ediyoruz. Şimdi e, Defne arkadaşımız birinci soruyu çözdü. Çözerken e, onlar basamağı üç, birler basamağı iki. Bu durumda B ve Denizli elendi. Sonra onda birler basamağı iki. Yalnız Ceyhan'da da Bursa, e, Adana'da da ikisinde de zaten iki onda birler basamağında. Sonucu bize getiren yüzde birler basamağındaki beş rakamı oldu. Sayı değeri beş olan yüzde birler basamağı Adana'da olduğu için cevabımız Adana. Sonra Zeynep arkadaşımız sayı doğrusundan cevabın üç buçuk olduğunu buldu ve doğru. Bu ikisinin şurada arkadaşlar bakın. Hangi yuvarlanırsa hangi sayı değeri elde edilir? üç nokta kırk beşten üç buçuğa kadar arkadaşlar elde edilen sayı değeri üç buçuktur. Geldik Ata'nın sorusuna. Ata da şöyle anlattı. Bu yüzler basamağı beş yüz, birler basamağı iki olduğuna göre e, onlar basamağı olmadığı için Adana Bursa'yı eliyoruz. Çünkü tam kısmımız beş yüz iki. Burada da onda birler ve binde birler olduğu için arada yüzde birler olmadığından yüzde birlerin olduğu yer sıfır olacak. Bu durumda cevabımız Denizli. Poyraz arkadaşımız da onda birler basamağı dokuz arkadaşlar. Binde birler basamağı iki. Bu durumda onda birler basamağı dokuz olduğuna göre hangisi yanlıştır diyor. Burada üç dediği için yanlış. Bakın burada yüzde birler basamağı yedi olarak verilmiş.
Evet hocam, dokuz olması gerekiyordu.
yedi olarak verilmiş. Yıldız doğru yedi. Kare iki arkadaşlar. Çünkü binde birler basamağı iki. Yuvarlak ise buradan baktığınız zaman bir dakika.
Dokuz.
Ee, onda birler basamağı dokuz olduğu için bunun toplamı on sekizdir. Evet, geldik ee, Büşra'nın ve Sinem'in sorusuna. Sinem, ne buldun cevabını?
Öğretmenim ben anlatarak çözüyorum.
Cevabın nedir?
Öğretmenim çözüm ama. Diyor,
Öğretmenim anlatılmaz yaşanır diyorsun galiba. Öyle mi?
diyor ki evet gibi yani.
Evet. Cevabın nedir?
Ama bir anlatayım mı?
<laughs> Tamam, sen cevap şıkkını işaretle. Arkadaşlar cevap şıklarınızı işaretleyebilirsiniz. Büşra, Denizli'yi doğru buldun. Nasıl buldun? Anlat bakalım.
Öğretmenim şimdi hani demiş ya yirmi altı tam binde altı yüz kırk beş ondalık kesirinin birler basamağına göre onda birler basamağını ve yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış halleri aşağıdakilerden hangisi?
Evet.
Hocam birler basamağı e, tamlar, tamda altı olur.
altıyı yuvarlamak için altıya bakarız. altıya baktık mı da altı beşten büyük olduğu için bir sonraki basamağı yani yediyi yuvarlarız. Yani birler basamağı yirmi yedi olur.
Evet.
Demiş ki onda birler basamağı altı var. Yani tam virgülün sağındaki basamaklarda altı var. Onun yanında dört var.
Evet.
B, dört beşten küçük olduğu için bu kendi halinde kalır. Yani yirmi altı tam onda altı. Yani e, az önce birler basamağında A ve C'yi elemiştik. Burada da B şıkkını eliyoruz. Virgülün sağındaki beş olduğu için cevabımız Denizli oluyor direkt.
Evet. Aynen öyle. Cevabımız bu yüzden Denizli olur. Şimdi arkadaşlar Kerem'in sorusuna gelelim. Kerem sen nasıl buldun Adana'yı?
Hocam, e, hocam şimdi bir dakika şunu bir sileyim öncelikle. Hocam sesim geliyor değil mi? Önce bir kontrol edeyim.
Evet geliyor.
Heh, tamam. Hocam e, burası onlar basamağı hocam. iki yani.
Evet.
yirmi. Hocam e, bir dakika. Binde birler basamağı hocam. Şurada olduğu için bir dakika. Hı, yap. Basılmıyor. Heh. Heh. Hocam şu. Hocam beşten ikiyi çıkarıyoruz. üç kalıyor. Yani öyle buldum ben. Çok basit.
Evet.
Hocam
Evet dinliyorum. Doğru.
beşten ikiyi çıkardım. üç.
Evet.
Farkı sorduğu için hocam.
Tamam.
Hocam bu kadar.
Sonra evet aynen. Arkadaşınız ne yaptı? Buradan çıkarma işlemi yapınca üçü buldu. Teşekkür ederiz Keremciğim. Sinem bir de sen çöz bakalım sorunu. Sonra da Gökay Bey'e çözdürelim.
Peki öğretmenim. Orada gösterdiğim gibi öğretmenim burada otuz bir virgül yüz yetmiş yediyi yüzde birler şeyine göre, basamağına göre yuvarlamalıyız.
Ama şöyle yapalım. Bak şöyle bir oku önce.
Peki.
otuz bir tam binde yüz yetmiş yedi diyor değil mi? Kesri yüzde birler basamağına göre yuvarlandığında yüzde birler neresi?
Evet.
Burası değil mi? Buraya göre yuvarlandığında ne olur?
Evet.
Şimdi biz ne dedik?
Evet.
Bir alt sayıya bakacaksın dedik değil mi? Yani yüz yetmiş yedi olduğuna göre yüzde birlere baktığın zaman ne olur bu? otuz bir virgül on sekiz olmaz mı?
Olur öğretmenim yazdım.
Evet, otuz bir virgül on sekiz olur. Şimdi bize diyor ki göre yuvarlandığında otuz bir nokta on e, nokta, şey yıldız ondalık kesri küçük bir, bak kesrinden küçük bir ondalık kesir elde ediliyor. Küçük bir değer elde ediliyormuş. Buna göre Çiçek yerine hangi rakam elde edilir? Yani burada otuz bir virgül on sekiz elde ediyorsun ama şuradaki sayıdan küçük bir değer elde ediliyormuş. Normalde yani otuz bir virgül şu sayı, bu sayı neymiş? Buradan büyükmüş. Yani bunun yuvarlandığı sayı diyor, şu sayıdan küçüktür diyor. Anladın mı Sinem?
Ben yapmıştım zaten ama yine anladım.
Şimdi bak yeniden anlatayım arkadaşlara. Arkadaşlar otuz bir virgül yüz yetmiş yedi sayısı yuvarlandığında elde edilen sayı nedir? otuz bir virgül on sekizdir değil mi? otuz bir virgül on sekizdir. Ama diyor ki bu yuvarlandığında elde edilen sayı diyor. Yani bu sayı, elde ettiğimiz sayı bu değil mi? Bu sayı neymiş? Küçükmüş arkadaşlar. Neyden küçükmüş? otuz bir virgül yıldızdan küçükmüş. Yazalım. Küçüktür otuz bir virgül onda bir yıldız. Yüzde yıldız. Şimdi bu sayıdan küçük olacağına göre, yani çiçek diyeyim pardon, yıldız demeyeyim. Çiçek o zaman ne olabilir? Sinem?
Öğretmenim çek sekiz olur.
Ama bak eşittir demiyor.
Ne diyeyim? Yani ben mi yanlış anlamış olabilirim?
Olayı anladın mı Sinem? Bak eşittir demiyor ama.
Olayı anladım ama ne dediğinizi anlamadım.
Şimdi sen şöyle anladın. Ee, otuz bir virgül yüz yetmiş yedi yuvarlandığında otuz bir virgül bir yıl çiçek buna eşittir diye anladın. Ama eşit değilmiş. Yuvarlandığındaki sayı buradaki çiçekli olan sayıdan küçük çıkacakmış yuvarlandığında. Anladın mı?
Tamam.
Şimdi biz bunu yuvarladığımızda otuz bir virgül on sekiz olduğuna göre bu otuz bir virgül on sekiz ne olacak? otuz bir virgül çiçekli sayıdan küçük olacak. Küçük olacağına göre o zaman biz çiçek yerine dokuz yazmalıyız değil mi? Çünkü otuz bir virgül on sekiz küçüktür otuz bir virgül on dokuzdan. Oldu mu şimdi Sinem?
Peki tamam. Doğrudur olabilir.
<laughs> Derse bakalım, açalım. Anladın mı Sinem?
Tamam.
Yani şöyle diyeyim arkadaşlar size. Mesela diyor ki size on yedi sayısı yuvarlandığında yuvarlandığında on yıldız sayısından, bir yıldız sayısından küçüktür diyor. Yuvarlandığında ama, tamam mı? Bunu ondalık sistem, onluk sisteme göre yuvarlarsak ne olur? yirmi olur değil mi? Şöyle yapalım ya da şuraya Ee, on yedi yazmayayım da bir saniye arkadaşlar. on yedi demeyeyim. on dört diyeyim. on dört sayısı onluk sisteme göre yuvarlandığında <clears throat> on yıldız sayısından küçüktür diyor. O zaman biz ne deriz? Bunu yuvarlarsak bu on olur değil mi? on küçüktür on yıldız sayısı, tamam mı? Bir yıldız. Yıldız yerine hangi sayıları yazabiliriz diyor. O zaman ne yazarız yıldız yerine? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz yazabiliriz. Ama sıfır yazamayız değil mi Sinem? Anladın mı olayı?
Evet.
Çünkü sıfır yazarsak buna eşit olur.
Tamam.
Burada da aynısını diyor, sadece ondalık olarak vermiş, tamam mı? Yani soru benim şu kırmızıyla yazdığım sorunun aynısı. Burada onluk olarak verdi. On, işte onluğa yuvarlayın dedi on dördü. Burada da otuz bir virgül binde yüz yetmiş yedi dedi. Bunu yuvarladığınız zaman yuvarlarsak otuz bir virgül on sekiz olur. Bu sayı da küçüktür bu çiçekli sayıdan. O zaman çiçek yerine ne yazarız? Çünkü küçüktür diye yazmış burada. Küçük bir ondalık kesir elde ediliyor diyor. O zaman dokuz yazarız. Evet. Başka kimler sorusunu çözmedi? Ecrin çözmedi. Evet Ecrin. Ecrin burada mısın? Ecrin düşmüş arkadaşlar maalesef. O zaman Ecrin ders kaydını izleyecek. Evet. Dördüncü soruyu kim çözmek istiyor? Ata sen <laughs> Dur bakalım.
Ben ben.
Ata'dan hiç ses çıkmıyor. Onun için Ata dedim.
Ben.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Hocam oran konusunda ne zaman geçeceğiz? Biz okulda bayağı bir geçtik onu. Yani aynı konudayız ama bayağı işledik onu konuyu.
Salı günü geçeceğiz. Uygun mu senin için?
Olur hocam.
Çünkü bugün yeni nesil sorular çözmek istiyorum. Ee, ikinci ders oran konusuna geçmeyi düşünmüyorum. Ama e, salı günü geçersek sindire sindire öğreniriz. Tamam mı? Evet.
Tamam hocam, biraz önde gitsek iyi olabilir diye düşünmüştüm.
Evet. Ata bu dördüncü soruyu çözecek misin?
Çözeyim hocam.
Hocam.
Sonra da Asya sorusunu çözsün. Yani Gökay.
Hocam.
Efendim.
Kahvaltı yapacak mıyız?
İnşallah. Gökay sen nasıl çözdün?
Hocam vallahi ben biraz çözdüm.
Birler basamağı dört dedin. Onda birler basamağı, onda birler basamağı sıfır dedin. Değil mi? Sıfır olduğu için bak onda bir yok burada çünkü sıfır.
Evet.
Buraya geldin. sıfır virgül sıfır iki dediği için bunu seçtin. sıfır virgül sıfır sıfır beş olduğu için tabii ki Denizli'yi seçtin. Evet Atacığım nasıl çözüyorsun dördü?
Hocam çözüyorum, bir dakika.
Arkadaşlar Ata çözmeden diğerleri de cevabını çete yazsın. Ha Ecrin gelmiş. Ecrin sen ne buldun cevabı?
Ecrin?
Hocam Ecrin eğer soru verdiğimizde gel yoksa belki bilmiyorum.
Yok, soru verdiğimde buradaydı Ecrin. Ecrin. Evet. Herkes cevabını chat'e yazsın arkadaşlar. Evet, Ata çözüyor musun?
Tamam hocam.
Çözüyorum hocam.
Evet, cevaplarınızı chat'e alalım. Chat'i de kendime çevireyim. Ecrin, beni duyuyor musun? Galiba Ecrin'in interneti yavaş. Evet, ilk cevap veren kim olacak bakalım. Haydi Ata, senden de.
Hocam ben buldum ama yazamıyorum çete.
Neden? Yazan yazıyor.
Hocam doğru yaptım mı ben?
Sen Ceyhan dedin.
Buldum hocam. Bursa.
Ata Bursa dedi.
Cevap Bursa.
Evet, bakalım kimler cevabı doğru.
Hocam ben de Bursa diyecektim de benim chatim işte benim bilgisayar.
Hocam ben de yazdım ama ne, ne zaman gider bilmiyorum.
Geldi ki zaten.
Dördün cevabını ilk bulan Ata oldu. Cevap Bursa'ydı. Çöz bakalım Ata.
Hayır.
Hocam ikinci bulan kimdi?
Öğretmenim şimdi aşağıdaki ondalık kesirlerden hangisinin onda birler basamağına yuvarlanmış hali yukarıdaki tabloda boyalı olmayan bölgelerdeki sayılardan biri?
İkinci bulan Kerem'di. Sonra Büşra.
Hocam ben direkt şunları evet çizdim.
Evet, en son Gökhan. Evet.
Kafamda çizdim direkt bunları. Sonra hocam şıklardan gittim. A şıkkına baktım. yedi virgül otuz dört hocam. On, onda birler basamağına göre yuvarlanırsa yedi virgül üç olur hocam ve yedi virgül üç yok hocam.
Aynen.
Sonra iki virgül beşe, iki virgül beş yüz seksen yediye baktım. Hocam sekiz beşten büyük olduğu için iki virgül altı oluyor. Hocam tam şurada vardı o da. O yüzden Bursa dedim direkt.
Aynen öyle. Cevap buradan da çıktı, Bursa. Teşekkür ederiz Atacığım. Evet arkadaşlar. Şimdi kapanmadan birkaç da yeni nesil soru çözelim. Ee,
Bunlar yeni nesil değil miydi?
bunlar, hayır, onlar kazanım sorusuydu. Bunlar yeni nesil arkadaşlar. Bakın üzerinde de yeni nesil yazıyor. Şimdi ben soruyu çözerken ilk doğru cevabı kimler yazacak?
Hocam yeni nesiller çok zor.
Ben çözeceğim arkadaşlar. İlk doğru cevabı vermenizi bekleyeceğim. Evet, bakın.
Ha öğretmenim bu arada geçen sefer hocam ben de tam diyecektim ki geçen seferki gibi beni unutun.
Büşra, oku bakalım soruyu. Oku bakalım soruyu. Sen soruyu oku, ben anlatacağım zaten nasıl çözüldüğünü. Evet.
Dikdörtgen şeklindeki bir ekrana sahip bilgisayarda şekil birdeki gibi fotoğraf açan suna büyütme tuşuna bastığında şekil ikideki gibi bir görüntü oluşmuştur. Buna göre oluşan görüntünün kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Şimdi ne diyor?
Uh.
on iki bölü beşe neymiş? kırk dokuz, on iki bölü beş, kırk dokuz bölü dört. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ama ne diyeceğiz? on iki bölü beş ve fotoğraf ne, fotoğraf ne olmalı arkadaşlar? Şu ekranın uzunluğundan küçük olmalı değil mi? on iki bölü beş ve kırk dokuz bölü dörtten küçük olmalı. Değil mi? Neden? Çünkü fotoğraf bu ekranın görüntüsünden küçük olur değil mi arkadaşlar? Çünkü kenarında boşluklar var.
Evet.
Şimdi on iki bölü on ikiyi beşe bölerseniz ne yapar? iki nokta dört yapar. kırk dokuzu dörde bölerseniz dörtte bir kere var. dokuzda iki kere var.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Ve bir, bir yazayım ondan sonra, tamam mı? Bakın arkadaşlar on ikiyi beşe böldüm. kırk dokuzu dörde böldüm. Yani iki virgül dörde on iki buçuk oluyor. on iki virgül yirmi beş oluyor. Şimdi cevap şıklarına bakarsam on iki buçuk, on iki buçuk nedir?
Hocam.
on iki virgül yirmi beşten büyüktür değil mi arkadaşlar? on iki virgül yirmi beşten büyüktür.
Evet.
E on iki buçuk olamayacağına göre bunu elerim.
Hocam şu an lafınızı böleceğim ama şarjım şu an çok az. Hemen şarj aletini alıp gelsem olur mu?
Tamam, hemen şarja tak. O zaman hangisi olamaz dediğinde cevabım neymiş? Ceyhan'mış değil mi? Bakın arkadaşlar on iki olur, iki olur. on ikiden on iki virgül yirmi beşten küçük olduğu için bu da olur. on iki virgül yirmi beşten küçük olduğu için bu da olur. Bunlar da olur değil mi? Ama burası on iki buçuk olduğu için Ceyhan şıkkı olmaz. Evet, sıradaki soruyu bize Poyraz okusun. Evet Poyraz, oku bakalım.
Tamam hocam. Yuk- Yukarıda en gergin hali verilen lastik ip aşağıda iki çivi arasındaki uzunlukları verilen hangi çivili tahtaya ç- takılabilir demiş. Hocam bizim eee, işte yapacağım şey altı virgül üç santimmiş. Şimdi bu kesimleri eee, hocam ondalık olarak yapacağız. Bir dakika hocam.
Şimdi şöyle yapmamız lazım. yirmi yediyi üçe bölersen ne olur?
Hocam doğru mu?
yirmi yediyi üçe
Hocam yirmi yediyi neden üçe bölüyorum anlamadım.
bak yirmi, yirmi üç pardon yirmi üçü yediye bölersen ne olur? Kaç kere var?
Hocam üç, üç virgül iki mi yap?
üç kere var değil mi? Yani üç virgül yirmi sekiz olur.
Ay, üç kere.
Ve burası altı virgül üç olduğuna göre altı virgül üç nedir?
Evet hocam.
Cevap şıklarından gideceksiniz. Büyüktür üç virgül yirmi sekizden.
Aynen hocam. O yüzden olmaz.
Burada altı virgül üç nedir arkadaşlar? Küçüktür dokuz virgül altıdan.
Hocam bu dokuz,
Çünkü neden? kırk sekizi beşe bölerseniz dokuz nokta altı.
dokuz virgül altı olur hocam. Hocam ya Bu sefer on dokuz virgül altı altı virgül üçten ol- büyük olduğu için ya hocam bizim de zaten e, daha küçüğe bir şey ihtiyacımız olduğu için cevap Adana hocam.
O yüzden cevap Adana oluyor. Arkadaşlar bakın şimdi. E bir, bir Poyraz beni dinler misin? Poyraz. Beni duyuyor musun?
Efendim hocam.
Ama bir, ben konuşuyorum, sen konuşuyorsun.
Evet hocam.
Aldın gidiyorsun. Bakın şimdi dinleyin arkadaşlar.
Ha hocam anlatıyordum da.
Ama beni bir dinleyin. Şimdi bakın burada diyor ki size altı virgül üç diyor. Bu altı virgül üç neymiş? Yukarıda en gergin hali diyor. En gergin hali altı virgül üç olduğuna göre sayının altı virgül üçten ne olması lazım arkadaşlar? En gergin halde lastik ip ne olur? En gergin halde aşağıdaki iki çivi arasına takılıyor. Bu durumda altı virgül üç, kırk sekizi beşe bölerseniz dokuz virgül altıdır. yetmiş ikiyi beşe bölerseniz yani yetmiş iki bölü beş derseniz on dört virgül dört olur. Bu da nedir arkadaşlar? altı virgül üçten küçüktür değil mi on dört virgül dört? Bakın bu da olamaz. dokuz virgül altı olduğu için bu ne oluyor? Büyüktür. Değil mi arkadaşlar? altı virgül üç. Bu da olamaz. altı virgül üç çünkü küçük kalıyor yanında. Buna gelelim. altmışı sekize bölerseniz, bakın altmışı sekize böldünüz ne olur? yedi virgül beş, yedi buçuk olur. E, bu da altı, yedi virgül beş olduğuna göre altı virgül üçten altı virgül üç küçüktür yedi virgül beşten arkadaşlar. O zaman bu da olamaz. Ama burada üç virgül yirmi sekiz olduğu için demek ki buraya lastiği takabilirsiniz. Çünkü lastiğin en gergin hali, ya bir paket lastiğini düşünün arkadaşlar. Genişlettiniz altı virgül üçe kadar esneyebiliyormuş. Siz Bursa, Denizli ya da Ceyhan'a takarsanız lastik patlar, kopar değil mi? O yüzden sizin takabileceğiniz iki çivi arası iki numaradır. Evet arkadaşlar, derse başlayınca birkaç tane daha şunlardan çözeceğiz. İsterseniz bir ekran görüntüsü alın. Evet. beş dakika molada bir bakın arkadaşlar.
Alanlar şey yapabilir mi? Ee, grup.
Tamam. Alanlar şunu alsın o zaman. Şunu alın. Evet. İsteyenlere özelden gönderin.
Hocam biz sanki bunları çözmüştük daha önce.
Yok, bunları birlikte çözmedik. Beşinci sınıf çözdük.
Hayır hocam çözdük.
Ee, önce çözdüğümüz şeydi arkadaşlar. Biz ondalık kesirlerle ilgili böyle bir şey çözmedik. İlk defa çözeceğiz.
Hocam gerçekten çözdük biz onları.
Resim aynı.
Hayır hocam çözdük. Sorunları da çözdük onları.